Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir ve Demet Özdemir'i seven e, İtalyan arkadaşı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'in hayranları İtalya'ya kadar gidip çıktı. Ve İtalyalılar e, Demet Özdemir'i de çok seviyor ve Demet Özdemir'i görmek için e, Demet Özdemir'in oynadığı sete konuk oldu ve çok güzel kareleriyle de bizleri sevindirmeye devam ediyor. Ben de sizler için Demet Özdemir'den şahane kareleri bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Dizi e, dizini de izle, izleyin. Çok e, şahane sahneler olacak. Sürpriz sahneler olacak. Bakalım Zeynep babasıyla karşılaştığında nasıl bir tepki e, verecek ve babasını sahiplenecek mi, yoksa e, babasının ona yaptıklarından dolayı babasından nefret mi besliyor? Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşene dek.